Evet sevgili YouTube severler. Bugün de farklı bir video ile karşınızdayız. Enteresan bir olay olarak göstermek istiyorum. Tabii ki siz gördüğünüzde ağaçları görüyorsunuz sadece. Şuradaki ağaç arkadaşlar, şu ağaca dikkat edin. Bakın şuradan itibaren yükselmiş ve şuradan boynunu bükmüş ve aşağı gelmiş. Hiçbir şekilde ağaçlar aşağı gelmez. Her zaman örnekte olduğu gibi yukarıya doğru geçer arkadaşlar. Bu ağacın boynunu bu şekilde aşağı bükmesine vesile olan sebep arkadaşlar, şuradaki dibinde, bakın uzaktan çekiyorum ki tamamen alınsın. Şu dibinde çıkan melocan, yöresel ismiyle söyleyeyim, melocan tikenlerinin tepesine çıkması ve uç sürgünü. Tabii ki bu ağaç o zaman da o şekilde kalın değildi, daha gençti. Uç sürgününe sarmış olması ve aşağı bir çekim kuvveti uygulayarak kafasını aşağı doğru büktürmüştür arkadaşlar. Yana doğru büktürmüş. Şimdi yanına giderek altından ağrı görmenizi istiyorum. Tabii ki bu arada ormandayız. <laughs> Ormandaki bu ağaçları kesim yapacaklar için onlara kontrol etmeye geldik. Melocan'ın da bakın arkadaşlar şöyle, gerçi bu sarmaşık bu şekilde sarıyor. Bak kesilmiş bir konumda. Şuradan yakınından göstereyim. Bakın melocan dediğimiz tiken, dikenli bir ürün. Uç sürgünleri yenir bunun. Gayet lezzetli olur. İnsana da battığında kötü bir şekilde sarar. Bakın arkadaşlar ağacın gövdesi itibariyle yakından da göstereyim. Burada kesim yapılacağı için kesmişler. Bakın ağacı nasıl sarmış arkadaşlar. Tabii ki aynı zamanda bu taraflarında da var. Buradan yukarıya doğru nasıl tutunarak çektiği ise çok enteresan. O noktada halbuki dayanıklı olan bir tür değil, bakın kıvrılabilen bir konumda ama kendini yukarıya doğru bu şekilde yükseltebiliyor arkadaşlar. Bakın şuradaki sarmaşıktan, evet şu kısmı da yeniyor. Onu da göstermiş olalım. Şu taze sürgünü şuradan koptuğu yerden, rahat koptuğu yerden alınır. Ve yani çiğ olarak da yeniliyor arkadaşlar. Evet. Bulmuşken tadına da bakalım. Bakın arkadaşlar şu ortadaki dal sarılarak bir ağ gibi sarılıp yukarıda Oradan tabii ki daha önceden daha gençti orası. Kafasını aşağı çekip bakın ondan sonra bütün sarmaşıklar ucundan yakalayarak kendilerini yukarıya alıp ağacı da aşağı çekip bir konuma getirmiş. Tabii ki burada bazılarında kesilmiş. Burada ben görüyorum. Ve şöyle de uç sürgünü de vermişler. Bu şekilde ağacı az önceki gördüğünüz şekle dönüştürmüş arkadaşlar. Yani sarmaşık dediğiniz bitki bile nasıl ağacı hallettiğine bakın. İşte bir tane öldürmüş ağacı. Bakın arkadaşlar. Şu ağacı öldürmüş. Görüyor musunuz? Tepesi yok. Ve sarmaşık nasıl sarmış. Bakın ne kadar <clears throat> şuna bakın ne kadar yükseldiğine bakın. Arkadaşlar. Hala gidiyor. Arkadaşlar 20 metreye kadar yükselmiş durumda. 20 metre. Bakın şu ağacın dallarını çekmiş aşağıya doğru. Bile. Evet. Ormanın bu yeşilliklerinden veda ediyorum sizlere arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.